Arkadaşlar bugün sizlerle şu adamın parasını harcayacağız. Ben ee, şöyle bir ee, otuz tane bundan alacağım. Uçak helikopteri tabii ki de almamız lazım arkadaşlar. Uçak eğer helikoptere baskın olursa bir sürü. Tamam. Şu özel jetten alalım. Savaş olduğu gibi hemen kaçmak için kırk tane yeter, herkesi kaçırırız. Bir tane ee, on tane de bundan alayım. Bayağı büyük, bununla kaçarız. Ee, Ferrari'ler, Ford var. on beş milyon. Arkadaşlar ee, <clears throat> ne, ne alabiliriz? Bu videoya abone olanlara bir sürü kedi. Bu videoya abone olanlara bir sürü kedi. Aha. Bunu alalım mı arkadaşlar? Bunlar işte bu videoya like atanların hepsine buradan ee, yüz tane yeter mi? yüz tane yeter. yüz tane. Ama bak şimdi hmm, hepsini yapanlara buradan yüz bin tane, yüz tane, hepsini yapanlara bir tane, çak, yorum atanlara bir tane ev. N B A takımı aldım. Mona Lisa. Mona Lisa'yı da aldım. Abone olanlara, eh, yine hepsini yapanlara bunlardan dağıtıyorum. Bunların olsun. Buradan al, almamı istediklerinizi yorumlara yaz, yazarsınız. Ben istediğiniz şeyler alırız. Şöyle göstereyim yavaş yavaş. Şöyle. Bir dahaki videoda ne alalım? Yorumlara yazmayı unutmayın.